Yakup Bey'in şöyle bir sözü vardı. Diyor ki, Sakarya erenler bilin kazamı, sefer ettim vücudumu azamı, erenler mülküne hakça nizamı, kurmadan ölürsem ona yanarım. Buyurun Sayın Başkanım.
Neler yapacağız? Geldik. Bir kere şunu ben taahhüdünü veriyorum. Biz insanlarımıza, halkımıza gülmeyi öğreneceğiz. İnan ki sizlere söz veriyorum. Eğer ki benim belediyemde gelen insana yüzüne gülmezlerse, gelen insanlarımıza, gelen halkımıza hizmet yaparken onların rahatlığını düşünmezlerse onu orada oturtmam. Ne ben otururum ne o oturur. Buna kesin inanın. Bunu da nasıl yapacağım? Allah izin verirse belediyenin özel kalemini komple değiştireceğim. Birinci amacım bu. Nasıl? Oraya koyacağım 5 tane pırlanta gibi genç. Gelenler kim geldiyse gelecek, hoş geldiniz, buyurun oturun çayımızı için. Ondan sonra sıkıntın nedir, derdin nedir deyip beraber gidecekler, çözecekler. Çözdüklerinden sonra da güle güle diyecekler. Eğer bunları yapmadıkları zaman karşımda beni bulurlar. Eğer ben bunları yapmazsam sizler benim karşımda olun. Bu amaçlarla biz başlayacağız. Bunun dışında ne yapacağız? Gülen yüzümüz. Gülen yüzümüz ne olacak? Belediyenin ön tarafını dedim ki komple bahçe yapacağım, ağaçlandıracağım, altına masasını, sandalyesini koyacağım. Sizler gelip orada çay içeceğiz, kahve içeceğiz, beraber sohbet edeceğiz. Belediyeyi beraber yöneteceğiz. Eğer biz bu belediyeyi beraber yönetemezsek hiçbir faydamız olmaz. Nedir? Ben nereden bileceğim? Diyelim ki belediye başkanıyım, geziyorum. Mahallelerde eksikleri biliyorum ama görmediklerim de vardır. Bunu en iyi görecek kimdir? Mahalle halkıdır, muhtarlarımızdır, azalarımızdır. Biz bunu inancındayız. Biz muhtarları bundan sonra Allah nasip ederse belediyede doğal meclis üyesi yapacağız. Her toplantımıza onlar da gelecekler. Onlara bir oda yapacağız orada. Bize mahalleyle ilgili halkın sorunlarını, şikayetlerini bize bildirecekler. Biz muhtarları buraya iyi hizmet yapsın diye bunlara yapılan yerleri daha revize edeceğiz. Nedir? Elektrik gidenleri sıkıntı. Telefon gidenleri sıkıntı. Bunların birazını belediye karşısında ne olur? Belediyenin bütçesi var. Muhtarların bütçesi yok. Artık halktan gelen evrak da yok. Evrak da olmadığı için para alamıyorlar. İnşallah bunları çözeceğiz. Bunlarla beraber halkımıza bizim genel anlamda baktığımız zaman Erenler'in birinci derdi çöp. Gerçekten çöp derken iki tane çöp var. Bir imar çöplüğü var, iki yoldaki çöplükler var. Allah izin verirse ilk önce imar çöplüğünü komple kaldıracağız. Hak nedir, adalet nedir herkes görecek. Artık biz belediyeye geldikten sonra Erenler'de kimse 18 uygulaması duymayacak.
Böyle bir yapılanma olmayacak. Yeter artık. Her gün 18 uygulaması, her gün 18 uygulaması. İmar bir kere yapılır, bir daha yapılmaz. Bunlar her ay bir yeni 18 uygulaması, yeni imar uygulaması. Biz bir kere yaparız, bakarız, hak, adalet neyse onu yapar, bir daha imarla uğraşmayız. İkinci şık çöp. Sokaklarda artık bu çöp düzeni kalkacak. Bu sistem kalkacak. Bu şekilde olmayacak. Yeni yapacağımız şeylerle biz bir kere şu büyük arabaları kaldırmak istiyorum. Niye dersiniz? Büyük araba baktığınız zaman gidiyor, arkasından ne kadar pis su varsa akıtıyor. Çöp aşağıda oluyor, bir şikayet. Artık biz bunu küçük arabalarla yapacağız. Küçük arabalarla her mahalleye girebilecekler. Mahallenin belirli yerlerine büyük çöp konteynerleri koyacağız. Bu şekilde değil ha. Dışarıda görürsünüz. Yukarıdan attığınız zaman dolmayacak. Bu çöp konteynerinin altına havuz yapacağız. Oradan attığınız zaman o çöp direkt havuza gidecek. O havuzdan da vakumlarla çöp kamyonu çekecek. Siz bunu görmeyeceksiniz bile. Bu dünyanın çoğu yerinde var. Araştırılmamış, şimdiye kadar yapılmamış. Bu yapılabilecek sistem. Biz Allah izin verirse sistemi bu şekilde getireceğiz. Artık buraları pislikten, çöplükten kurtaracağız. Bizim hedeflerimiz de bu var. Allah izin verirse biz Erenler'e bir ilçe yapmak istiyoruz. Nasıl olur ilçe? İlçenin bir hastanesi olur. İlçenin bir üniversitesi olur. İlçenin alışveriş yerleri olur. İlçenin oturup sohbet edebilecekleri piknik alanları olur. İlçenin bayanlarımızın biçki dikiş kursu öğrenecek yerleri olur. İlçemizin hamdolsun iyi dernekleri var. İyi cemaatleri var. Bunlar Kur'an kursu yapmışlar, camiler yapmışlar, yurtlar yapmışlar. Bunlara destek vererek bunları daha da geliştirmek lazım. Erenlerimizin, gençlerin neye ihtiyacı var? İşe ihtiyacı var. İnşallah Bekirpaşa'da, eski benim Bekirpaşa Belediye Başkanı olduğum yerlerde ben orasını tamamen sanayiye açtım. O anda, şu anda fabrika getirmekte zorlanıyor. Niye? Yine 18 uygulaması. Ya bırakın 18 uygulamasını. Bir fabrikayı getir. Fabrika orada çalışmaya başlasın. Ondan sonra sen ondan alacağını alırsın zaten. Bizim amacımız oraya fabrikayı getirmek, oraya işçi vermek. Bizim derdimiz bu. İnşallah biz buradaki işsizliği de büyük bir oranda azaltacağız. Ondan sonra da gençlerimize diyeceğiz ki arkadaş siz işinize gidip geliyorsunuz. Boş vaktinizde ne yapmanız gerekiyor? Spor yapmanız gerekiyor. Mahallelere spor kompleksleri. Artık güzel sentetik sahalar var. Çok bir maliyetli değil. Çok düşük maliyetlerle bunlar yapılabiliyor. Burada basketbol sahasını yaparsınız, voleybol sahasını korursunuz, bir de futbol sahasını korursunuz. Onlar rahatlıkla sporunu yaparlar. Allah nasip ederse piknik alanını şu anda şeye düşünüyoruz. Çok da güzel bir şey. Bağlar'da muhtarlığın olduğu yer, tam minibüs duraklarının olduğu yerde çok güzel büyük bir piknik alanı düşünüyoruz. Buraya herkes gelecek.
Allah nasip ederse buraya erenlerimizden hariç diğer ilçelerden de gelecek. Alışveriş merkezleri derken artık E5'imizde yavaş yavaş, daha E5'ten girişimizde yavaş yavaş düzenlemeye sokmak zorundayız. Artık sanayileri yavaş yavaş revize etmek zorundayız. Biz burada ticaretle gelişmek zorundayız. Biz burada ticarethaneler kurup daha düzgün, çevre düzenlemesi yapılmış, parkları olan, boyası yapılmış, her tarafı yapılmış güzel alışveriş merkezleri. Alışveriş merkezleri derken yanlış anlamayın. Outlet center'lar diyorum. Ben AVM'leri şehir merkezinde çok isteyen bir insan değilim. AVM'ler bana göre şehrin dışında olması gereken şeyler. Şehir merkezinde ucuz, halka hitap edebilen outlet mağazaları olması gerekir. Buralarda kafeteryalar olması gerekir. Buralarda lokantalar olması gerekir. Burada çocuk parkları olması gerekir. Bizim düşüncemizde bunlar var. Allah nasip ederse geldiğimizde o projelerimizi, yaptığımız taahhütlerimizi herkes saklayacak. 5 yıl sonra bize tek tek soracak. Bugünkü gibi seçime 20 gün kala ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, ben 50 proje çıkaracağım, ben 70 proje çıkaracağım. Peki 10 seneden beri belediye başkanlığında yaptığım projeleri açıklarsan ben de senin bundan sonra yapacağım projeleri açıklarım. Derim ki sen bunları yapacaksın, ben de sana inanıyorum derim. Ben ama o şekilde yapmak istemiyorum. Ben Bekirpaşa'da 10 yıllık belediye başkanlığı yaptım. Bekirpaşa'nın belediye binasını yaptım. Kapalı spor salonunu yaptım. Futbol sahalarını yaptım. Düğün salonunu yaptım. Yolların bir tanesinde asfalt yoktu. Şu anda asfaltsız yer yok. Bekirpaşa'da. Allah'a şükür bugüne kadar imar planları yaparken bir tane 18 uygulaması yapmadım. Yapmak da istemiyorum. Çünkü 18 uygulaması benim inancıma göre ham bir yerde yapılır. Yeni imara açılacak bir yerde yapılır. Sıfır bir yeri vardır, boş arazi vardır. Orada yapmak zorundasınız. Niye? Oraya yol gerekiyor. Oraya yeşil saha gerekiyor. Oraya sosyal donatılar koymanız gerekiyor. Onun için yaparsınız. Burada kardeşim yol var. Yeşil sahalar da var. Sosyal donatı yerleri de var. Boş araziler de var. Sen kendine göre 18. Niye 18 uygulaması yapıyorsun? Belediyenin yerlerini sat. Ondan sonra boş yer kalmadı. Bana park lazım. Bana sosyal donatı lazım. Bana yol lazım. Ben bunun karşısında bunu yapacağım. Biz ona karşı olan bir insanız. Allah nasip ederse de biz belediye başkanlığına geldiğimizde haramsız, hillesiz, hiç kimsenin günahını ve vebalini almadan bu belediye başkanlığına devam edeceğiz. Sizlerin büyük desteği olacağına inanıyorum. Sizler bu kadrolara destek vereceğinizi canı gönülden istiyorum. Niye diyorum? Artık Hizmet zamanı. Artık halkla kucaklaşma zamanı. Artık insanlara gülme zamanı. Artık erenleri ayağa kaldırma zamanı. Hep birlikte Allah izin verirse biz geldiğimizde Erenler 5 yıl içerisinde bambaşka bir Erenler olacak. Bunun taahhüdünü veririm. Eğer bunu yapamazsam çıkarım belediye binasında derim ki herkesten özür diliyorum, bu benim işim değilmiş, kalkar giderim. O koltuğa ben sabit oturmaya gelmedim. O koltuğa ben hizmet yapmaya geldim. Eğer yapamıyorsam, bunu beceremiyorsam kalkmasını da gitmesini de bileceksin. Öyle yapışmak yok. Bunun vebali var. İlla ki benden daha iyi yapan olur diye düşünerekten ben kalkıp gideceğim. Hiç de kimseye sormadan gideceğim. Çünkü ben o vebali taşıyamam. O bedeli taşıyamam. İnşallah göreceksiniz 5 yıl içerisinde bunları tek tek yapacağız ve sizlerin karşısına ondan sonra çıkacağız. Biz bunları söz verdik, bunları yaptık. Yapamadığımız eksik varsa yapamadıklarımızdan özür dileyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ya belediye devam, ya kendi iş yerine devam. İkisinden buna hak karar verecek. İnşallah sizlerle beraber mutlu geleceklerde, mutlu yıllarda Allah ömür verdiği sürece çok güzel bir Erenler'de buluşmak üzere. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.